Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch. I'm Rest in peace.
Umurumda değil benim. Dur. Canım chatim dışında. Ne açmışsın? Dalga dalga. Ha bu dalga dalga telifli mi? Of, evet teliflidir büyük ihtimalle. Özür çıkra. Evet, beyninizi sağ tarafa bırakabilirsiniz. İyi seyirler. <clears throat>
Oğlum manyak.
Ses iyi mi? E, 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 konuşamadım. Ses iyi mi? Tamam. Ay bana çok fazla ses, size nasıl iyi ya? Allah Allah, sar mısınız nesiniz ya? <laughs> Şaka şaka. <laughs> Durup dururken size bir atar yapasım geldi. <laughs> Arada olur öyle. Özür dileriz. <laughs> Sizi seviyorum, şaka. <clears throat> Evet sağırım Tuğba.
Ne yavrum?
Ya size bir şey anlatayım mı? Anlatacağım. Bizim minnak yavru kedi şu an daha ya anlatacağım, eksi bir sus ya. Yavru kedi daha çok küçük biliyorsunuz ve hani o yaşta anne sütüyle beslenmeyen yavruların genelde sindirim sistemi çok düzgün çalışmıyor. Ya işte karnı şişiyor ya işte bağırsakları düzgün çalışmıyor, dışkılı, dışkılamada falan problem olabiliyor. Neyse ben de Ankara'ya gittiğimde bu bebekle beraber kalıyordum, tamam mı? Tam anladık, video geçmiyor. Of bir susun ya. Yüzüm mü gözükmüyor? Nasıl gözükmüyor? Gözüküyor işte. Neyse işte böyle seviyorum, seviyorum, seviyorum. Çok kötü bir durum budur. Daha anlatmadım. Tam neyse ben chat'i okumuyorum. Bakmıyorum oraya. Kamera merhaba. Ee, bebek tam benim şuramda oturuyor, tamam mı? Ben de seviyorum falan filan. Bizim bebeğin de minik bir problemi var. Böyle gaz çıkar. <laughs> Neyse hikayenin devamını siz anlayın. Çok kötü. Çok kötü bir hikaye. Ya hayır kakasını yapma. Neyse tamam anlatmıyorum. Ne kadar, ne kadar toksik cevaplar var ya. Ya dışkıladı der misiniz ya? Sıçtı ne ya? Dışkıladı deyin ya. <laughs> <laughs> Şaka şaka tam devam ediyorum neyse.
Bununla bayıltacağız hastayı.
Evet, karınıza tüp takacağız, daha az yakacak artık.
Şimdi Ceyda'cığım şırdan söyledim sana. Sürpriz olsun diye.
Şırdan mı söyledin? Nereden söyledin?
Güzel.
Mükemmel bir hayat istediğimiz yok. Dürüst insanlar, samimi selamlar, içten gülümsemeler olsun yeter. Dedikleri gibi herkes yüreğinin ekmeğini yer.
İsveç'te kar yapılması düşünüyorum da.
Ah Anastasia Hanım, gerçekten çok doğru bir karar. Neresindeydi acaba?
Göteborg diye bir şehir var.
Abi hayır, gülmeyeceksin değil mi? yirmi dört yaşındasın sen. Hayır. Çok güzel. Aynen, başka şeyler düşün. Tüh Allah. Ben üç ve bir daha komik. Allah kahretsin seni.
Basın toplantısında zaman kaybettiğim için buraya geldiğimde bütün oyuncular
Aa harbiden chat, chat niye yok ekranda?
Sona kaldım.
Neyse o olmayı versin. Sağ alta mı kaymış? Ha şu mu? Ay chatim gel. Gel minnak chat. Ay ay ay. Hoş geldin. Hoş geldin.
Stranger.
Kendime vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımdan. Savrulmak ne demek bir de bana sor.
Kapat şunu, sikmeyeyim sağ.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah.
Evet beyler, yarın halı sahadayız. Eken yok değil mi? Geliyorsun.
Kanki ben yarın kızlayım ama ya.
Karaktersiz. Sen geliyorsun ama değil mi kardeşim?
Ya kanka virüs mürüz var şimdi ya.
Kanka virüs var şimdi ya. He. Ayşelere Merve'lere giderken hiç virüs yok. Onlar izole değil mi? Nasıl adamsınız lan siz? Eve manitayı getireceksin, anahtarı ver dedim, ben sokaklarda yattım. Aç köpek. Sen tık yok dedin. Kim tuttu elinden götürdü pavyona yavşak? Ben hala taksitlerini ödüyorum lan oranı. Siktirin gidin lan, çıkın evden.
Tamam kalkarız ya.
Videosunu
elli lira var mı?
Kızayım eksi.
Taksiye vereyim.
Eskort musun sen? Bir de taksi parası istiyorsun.
Yok.
Toprağa bak.
Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki ben istediğim kadar hayatımdalar. Göz yumduğum kadar dürüstler ve sustuğum kadar insan.
Elraenn'den atasözleri. Düşünsenize geleceğe bunlar gerçekten atasözleri olarak karışıyormuş ama çıktı ya Elraenn. İlginç. <laughs> Niye olmasın?
Seni izliyoruz abi, iyi yayınlar abi, kolay gelsin abi, seni seviyorum. Ya bunları yazmak çok mu zor? Millete
Arkadaşlar bakın. Chat'te birkaç tane yayın kalitesiyle alakalı soru gördüm. İzlediğimiz videoların kalitesi gördüğünüz gibi videonun kendi içeriğinden kaynaklı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Ee, videonun nasıl kalitedeyse izlediğimiz içerik de ona göre o kalitede oluyor yani demeye çalıştığım. Yine konuşamadım ama siz anlamışsınızdır.
Ben donate'lere bakıyorum. Şunu yorumla diyorlar, bunu yorumla diyorlar, link veriyorlar, şarkı açtırıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yaptırıyorlar. Bize gel amına koyayım. Link atsa bile ahlayan karı, porno aç abi, anamı sik abi, götüme muz, muz sok abi, götüme salatalık sok abi.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
senin götüne perşembe pazarı girse senin ananı kesmez ki amına koyayım.
Abo.
Ben ne yapayım senin ananı, manav mıyım ben amına senin ananı götüne salatalık yerleştireyim.
Abo. Ay çok ayıp ya. İşte editlerde böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Oyuncaklar diyarı beş lira atmış abi, donate nasıl atılıyor? Ananı sikiyorum, sabah koyunun üzerine parayı bırakıyor.
Yasuo.
Orospu çocuğu nasıl nasıl atılıyor amına koyayım ya? Böyle gereksiz gereksiz salak salak donate'ler bıktım artık harbi, bıktım ya.
Yasuo. Yasuo. Yasuo.
Hadi baba.
Evet, Yasuo'nun tarzı biraz farklı, evet. Yasuo biraz böyle.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
evet, Seviyor hep.
Vermem.
Men that I would replace my husband with.
Yeah, I know how this goes, Karen. It's going to say no one. What do you got, all the Avengers on here?
No, I also have Jason, Gerard, Dwayne.
What, what do you want, a first name basis with these guys? Who's next?
Aww. Uh, you see, I've got you on there.
Oha.
Oh, great. Now, how do I compete?
Sevmiştim sevdanın
Abi çok iyi.
Edward yine sinirliyim.
Neden?
Bu Türklere ne olmuş böyle ya? Konsolosluğu arıyorum. Dolardan mı bilmiyorum. Ödemeli arıyorlar geri ya. Canım yok, Kadir Alkan'ı Illuminati'yi alacağız.
Anatomik kesim için mi?
Saçmalama. Diamond Tema'nın Barış Özcan var ya, Minecraft kafalı adam. E yorumlarına falan bakıyorum. Diyorlar ki İsrail seni fonluyor. Ya ne İsrail'i? Şekerim o yüzden değil. Koskoca Rockefeller ailesine Sülük Osman muamelesi yapıyor.
E, misyoner gönder.
Ay sikmişim misyonerini. Ay hazır lafı geçmişken dolara da bir on yapsana.
Neden?
E maksat ibnelik olsun canım. Bye bye.
Doğru, benim o kadar sık duymaya başladığım bir şey ki. Bir şey bir şey oluyor Rockefeller, bir şey bir şey oluyor Rockefeller, Rockefeller evet dedim artık her şeyde bir şeye bağlamayın ya. Bu da biraz psikopatlık yani. No, bak Rockefeller ama ama Rockefeller falan. Abi bunlar tek aile de değiller yani. Çıkmış bir tane Rockefeller'ın adı yani. Abi erkekler bana niye bu kadar komik geliyor ya?
Ananı sikeyim Necmi amca. Babaannemi kızdırma lan. Ay.
Erkekler. Genelleme yapmak istemiyorum. En nefret ettiğim şey genellemedir ama.
Gel serbest gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Nasıl yani? Neden? Aa!
Alaturka tuvalet çömelirken korkardım fare bir yeri kapar mı diye.
Hocam, hocam hakikaten.
Kapabilir.
Hocam hakikaten Alaturka Defi hacet yaparken fare çıkıp
Kapabilir diyor.
kapabilir.
Ya dur be.
Anne çıkıyor.
Bu arada bu evrimsel olarak hepimizin korkusu diye bir şey okumuştum. Şimdi sallamak istemiyorum ama ben de bunu araştırmıştım.
Şey olarak kapabilir.
Yılan mıydı hatta? Ne?
Hadi gece gece midem bulandı ya. Yalnız Alaturka tuvalet risklidir.
Hiç sevmem.
Ben öyle bir şey demedim. Hayır, bilakis.
Ya bu yazılır mı ya?
Ya yazılır.
Nereden geldik biz?
Nereden geldik biz bu konuya?
Hocam yazıya bak ya.
Kaldır şunu.
Alaturka tuvalet.
Manyak falan mısınız evladım? İçerisine söylüyorum.
Alaturka tuvalet risklidir başlığa bak. <laughs> Abi inanılmaz bir program ya gerçekten.
Söyleyeyim. Arkadaşlar kalın bağırsak kanseri ve rektum kanseri en iyisi şey.
Ya.
Çömelmek
Bu doğru mu? Tamam mı hocam? Alaturka tuvalet yararlıdır.
Bak şu an değiştirdiler abi.
Yok oğlum burası bir dakika bir şey miyiz burada?
Hocam diyorsun diyorsun sonra.
Alaturka tuvaletten. Hayır kaldırın şunu, rezillik yapmayın.
Hocam
Camı kapatıyorum bir saniye bekleyin.
Hocam şey programına döndük biz.
Ya ben neresini dersem orasını kessene. Ah burnum. Kulağım, kulağım, kulağım gitti lan, kulağımı kestin lan, parmağım, serçe parmağım. Ah oram. Evet gelirsin kese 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 kese.
Bir şey söyleyeceğim. Benim yayına artı on sekiz şeyi koymam gerekiyor mu sizce? Şu an düşündüm de.
Zahmet olacak mı? Eksi bu yayın sonunda artı on sekiz koyalım bence. Ona koyarsan çıkmak zorunda kalırız. <laughs> Aa hayır. Küfür edince mi artı on sekiz konuluyor? Ha öyle mi? Ha. Ha okey. Deniz çok seviyor. S G diyorum ama evet. Tamam.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Ay çok güzel burası ya. Burayı çok seviyorum.
Got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.